Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi önümüzdeki bu güzel oyuncakları açacağız. Bu arada bizim daha bu kadar daha açacak oyuncağımız var. Bunların hepsini şimdi yaptık. Öykücüm çekil. Gel.
Hatırlıyorsanız bir kere daha bunlardan çekmiştik.
Evet, o hatta kameramız ters durmuştu falan derken çok zor şeyler olmuştu.
Oh gidiyor.
Onu da şuna.
Bu da alt.
Şuna. Evet. Şimdi bunlardan açacağız. İlk olarak bunu seçtim.
Ben seçeyim, tamam.
Burada 9 tane hediyemiz var. Dur, taş kağıt makas yapalım.
Herkes ikişer tane alıyor Cemre, onu ben.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Mesela ben
İki tane alıyordum.
2 tane mi aldım? Bugün ikişer tane mi açalım?
Tamam. Ben de aldım.
Evet, hemen ilk... Aa, ben 3 tane almışım. Al Yız, bunu aldık da.
Hayır, ben bunu almadım.
Tamam. Koy onu. Evet, ben ilk birinciyi açıyorum.
Bu kaçıncı?
Bana 4.
Bu 10'uncuydu.
Yani. Ah, mini bebek çıktı arkadaşlar. Mini bebek çok seviyorum ben.
Bir çıktı.
Yıldız al. Hop.
Hayvan çıktı.
Ve 3.
Sürpriz. Bana bu çıktı.
3 nerede?
3 3 3 3 3.
Bu mu sanırım bu?
O muydu? Bak bakalım.
Ha bu.
Ha bu.
Bulduk. O da 6 bu.
6. Ben bir ikinciyi de açayım.
Arkadaşlar bana Deniz mini bebek ve deniz kızı çıktı. Öykü, sen onu tamir et bakalım. Öykü de yanımızda, o yüzden çok güzel çekemiyoruz.
Bu 6 mıydı?
Evet, o 6. Tamam, bak oraya göster, şuna göster.
Ha, bu 6'ymış.
Tamam, o 6.
Bu çıktı bir de bana.
Evet, hemen bunları kaldıralım, gelelim.
Ya Allah'ım yarabbim, bu bir çıkmıyor ya.
Arkadaşlar Yıldız bunu istiyor, hala o Yıldız'a çıkmadı. Buraları toplayıp gelelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Keşke senin dediğini açsaydım.
İlk olarak Yıldız açıyor.
Ben açayım.
Bir tane Yıldız'a böyle Barbie kostümü çıktı.
Evet, şimdi hemen açalım.
Aç bakalım.
O böyle sarılmış. Hemen çıkarayım buradan.
Öykü sen de bunu al ablam, hayır.
Burada bir tane şunu bu poşete alıyorum. Buraya koyuyorum. Burada bir tane böyle bebeğimizi, bir dakika kardeşim.
Öykü bir dakika.
Burada çizgili böyle bebe şey var. Ve elbise. Evet.
Evet, Barbie elbisesi. Bunu Yıldız'ın birinci oyuncağını koy.
Aa.
Öykü çekil şu kafanı aşkım.
İkinci,
Sürpriz hayvan paketi var.
evet, sürpriz hayvan paketi gördüğünüz gibi. Hemen bunu da açalım. Şuradan. Oo, burada bu var arkadaşlar.
Mıknatıslı bir zürafa var.
Mıknatıslı. Gördüğünüz gibi böyle. Mesela bunu böyle koysanız üstüne bunu böyle.
Bir zürafa.
Ay çok güzel bu. Evet, böyle bir tane de şeyimiz var.
Yıldız sen paketlerini köşeye al ve kendin de bir köşeye git. Ben de açmak için hemen bir kameramı düzelteyim çünkü Öykü durmuyor.
Çek herhalde.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben de bunları açacağım.
Hadi gel.
Deniz kızı ve mini bebek. Ben ilk olarak deniz kızından başlamak istiyorum. Çünkü deniz kızı minik. Ben mini bebeği en sona bırakacağım. Çünkü mini bebeği çok merak ediyordum. Öykü çekil. Çekil aşkım.
Baba.
Ha, evet arkadaşlar, ilk olarak ben deniz kızını açıyorum. Üstünde böyle deniz kızı yazıyor. Netle bakalım.
Kamera netlemiyor. Çok uğraşmayacağım. Bu arada gerçekten emek harcıyoruz. Lütfen bir like atın ya. Evet. Böyle
Bu sepettekiler.
sarı saçlı bir deniz kızı çıktı. Bunun bir tane de turuncu saçlısı vardı hatırladığım kadarıyla.
Evet, turuncu saçlısı vardı. Evet.
Yırtıyorum, yırtılmıyor.
Koyalım şuraya çöpe.
Evet arkadaşlar. Gerçekten bayağı sardık, uğraştık.
Otur. Yani bu sepetteki.
Emeğimizin karşılığını bekliyoruz.
Evet.
10 like, bana 10 like bile yeter.
Evet, bize 10 like bile etsin yani.
Bu arada önceden bir tane daha böyle bir... Yağız kapıyı aç ona.
Dur açalım.
Önceden bir tane daha video çekmiştik. Onda kameramız hatta ters durmuştu. Özür dileriz. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu sepettekileri yapmak için yani bir sürü emek harcadık. Mesela sabahtan akşama kadar uğraştık.
Beri uğraşıyoruz o sepette.
Şu an akşam.
60 tane yaptık.
Evet, 60.
Daha da yapmayı düşünüyoruz. Oyuncak kalmadı. Minik oyuncak kalmadı.
Biz daha 2 sepet doldurmaya düşünüyoruz. Bizim bir bazaltı,
Bir de bir sürü sepetimiz var.
5 tane kutu oyuncak doluydu. Şimdi kalmadı oyuncak arkadaşlar. Sadece büyük büyük oyuncaklar var.
Büyükler... Ay arkadaşlar özür dilerim.
Ah, kamera. Kamera düştü.
Bir dakika.
Cemre bak. Bunu şöyle yapalım. Ben çıkarayım mı buradan?
Hayır ver benim elim.
Bak şuraya aç.
Üstü altı falan ayrıldı biraz. Çıkmıyor arkadaşlar. Bir dakika.
Bebeğimiz böyle çok güzel gözleri.
Kafası açılmıyor.
Gözükmüyor. Böyle. Dur. Ben göstereceğim şimdi size bunun kafasını. Evet böyle.
Yıldız olmuyor. Çok gıcık oldum şu anda.
Ver ben açayım ya. Böyle bebeğimiz var. Gördüğünüz gibi.
<laughs> Yıldız.
<laughs> Göstermek için. Evet böyle bir tane bebeğimiz var arkadaşlar. Burada üstü de pes pembe, pes pembe, pes pembe.
Şu anda çok gıcık oldum.
Gördünüz. Açayım mı ben?
Açtım.
Mı açamadım.
Açtım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları biz bir birleştirelim.
Arkadaşlar ben bunu...
Dur Yıldız. Biraz sessiz ol.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben bunu açabilmek için Cemre dedim ki 2 tane açayım dedim. İstemediğim şeyler.
Evet her neyse arkadaşlar. Birincisi deniz kızımızın bu tarafı böyle normal insan oluyor. Böyle arkasını dönüyoruz ve deniz kızı oluyor. Ben buna deniz kızı adını verdim.
Biraz kapı çarptı.
Böyle al Öykü. Benim birinci hocam o. Şimdi ben mini bebeği açmak için birazcık daha köşeye koyuyorum Öykü'nün yüzüne. Öykü'yle gerçekten video çekmek çok zor oluyor. O yüzden de bir like istiyorum. Evet Öykü de onunla uğraşsın.
Bebeği.
Evet gösteriyorum.
Bebeği göstereyim.
Tamam çekil Öykü. Evet arkadaşlar şimdi mini bebeği açacağım.
Hadi sen burada otur.
Mini bebeğin paketlenmesi bence çok güzel olmuş. Ben de çok sevdim. Böyle.
Bayağı bunu Yıldız yapmıştı değil mi?
Evet, ben yaptım.
İçinden bir sürpriz çıktı. Mini bebek yazıyor üstünde. Netle kamera.
Bu benim ilk yok. İkinci yaptığım mıydı? Kaçıncı yaptım?
Önemli değil, o sayı bekleyelim, kameramızı silelim.
Evet. Açalım da bakalım. Ne çıkacak hiç hatırlamıyorum içinden ne çıkacağını.
Neyse mini bebek yazıyor arkadaşlar, netlemiyor. Ben ne yapayım?
Tamam otur oraya ya.
Böyle paketimiz boşaldı. Hayır Öykü.
Hayır.
Ve bir tane sarı üstünde love yazan
Çıktı.
minik bir üst çıktı. Daha doğrusu kazak. Ya işte tulum. Böyle bir tulum. Evet. Açıyorum, devam ediyorum. İçinde böyle bir paket çıktı. Evet. Böyle bunda bebeğimiz var sanırım. Böyle bir şey daha çıktı. Ha arkadaşlar.
Ha, içinden kod çıktı.
Burada da bu kodumuzmuş. Öykü bir geç çekilse. Evet arkadaşlar, içinden kod çıktı. İlk bir koduna bakalım. Bu ne? Çıngırak ve çiçek.
Evet.
Ne alakaysa artık. Böyle bir tane de mini bebek yazan.
Ne bileyim öyle yapma. Paket.
Ha pardon, mini lol yazan bir paket var. Bu lol hayranı bir bebekmiş, yere düştü. Bu ne? Ha, lol sulu. Yıldız da yemek harcamış işte. Dalga geçmiyorum çünkü gerçekten bayağı uğraştı bunlar için o da. Netlese bir. Neyse lol yazılışını zaten biliyorsunuz. L, O, L. Böyle bir tane biberonun. Ve bebeğimize gelelim. Bebeğimizi de böyle bir şeye koymuşuz. Üstünde mini bebek yazıyor gene şurada. Fermuar mıymış bu? Evet, fermuar bile yapmış. Ha, iki parça halinde bölündü. Şunları alayım ki kötü görüntü şey yapmasınlar. Sebep olmasınlar. Ha, bebeğimiz de burada. Ay çok tontiş. Bakar mısınız? Netlese bir.
Netlemedi.
Evet, böyle netlemiyor. Parmak emebilen
Bir bebek.
bir bebek çıktı. Hemen ben bu bebeği giydirip geleyim. Evet, bebeğimiz giyindi. Biberonu. Netledi, vay canına lol. Bu da bebeğimiz. Çok şirin yüzü var.
Bu da LOL yazan biberonu. Evet, benim istemediğim zaman netliyor. Bakar mısınız? Bu oyuncaklarım. Bu ve deniz kızım nerede? Öyküdeydi. Arkadaşlar.
Burada.
<laughs> Evet, benim oyuncaklarım bunlar. Yıldızınsa böyle bir adını unuttuğum bir şey.
Bunlar
Zürafa ve kazak.
Ama bak benimki uyumlu zürafaya bunu giydiririz elbise.
Her neyse, bari bitişimizi yapalım. Öykü bay bay yap aşkım.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Öykü bay bay yap böyle.
Bay bay yap, böyle yap Öykü.
Umurunda değil sen. Bay bay yapıyor.
Heh.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı.
Ve yorum da atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.